Bugün WhatsApp Türkiye'den kaldırılıyor mu? Paralı mı oluyor? Ve WhatsApp alternatifi uygulamaları birlikte göz atacağız. Yanımda Alperen var. Alperen, hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen şimdi bize WhatsApp alternatif uygulamalardan önce şunu açıkla. Şimdi ortalıklarda haber dolanıyor. Diyorlar ki yahu kardeşim WhatsApp paralı olacak ya da yahu kardeşim WhatsApp Türkiye'den kaldırılıyormuş. WhatsApp 8 Şubat'ta Türkiye'den çıkacakmış. Daha yüklenmezmiş falan. Bunu açıklarsan bize seviniriz. Çünkü çevremde böyle çok sorular var aynı şekilde senin de. Açıklayıp bu konuyu bir aydınlığa kavuşturalım.
Aynen. Şundan bahsedeyim. WhatsApp 2016'dan beri Facebook'la zaten sizin verilerinizi paylaşıyor. Yani bu yeni olan bir şey değil. Önceden de sizin verilerinizi kullanıyordu. Bunu sadece yasalaştırma yoluna gitti Facebook sahibi. Yok şey diyorlar, sizin ses biyometrinizi kullanarak onu değiştirebilirler. Onun hakkında yani sizin adınıza işlem yapabilirler gibi şeyler konuşuluyor. Zaten bu yapılacak olsa önceden de yapılırdı. Yani bu tabii şunu göstermiyor bundan sonra yapılmayacağını da. Bu sadece WhatsApp için geçerli bir durum değil. Ücretsiz olan birçok uygulama için geçerli. Sonuçta bunlar da bir yerden para kazanacak. Bunlar da sizin bilgilerinizi satmak üzerine kurulu bir düzeni var. Bu sözleşmeye gelecek olursak dediğim gibi WhatsApp sahibi zaten Facebook, Instagram bunlar zaten aynı şahsa ait. Bunların hepsinde zamanında paylaşıldı verileriniz. Sadece legal yola döndü mahkemelik olduktan sonra. WhatsApp 8 Şubat'a kadar o sözleşmeyi kabul etmeden kullanabilirsiniz. 8 Şubat'tan sonra eğer sözleşmeyi kabul etmezseniz WhatsApp kullanamayacaksınız. Ülkeden kaldırılıyor diye bir şey, öyle bir durum söz konusu şu an değil.
Teşekkür ederim Alper. Peki şöylece kısa toparlamam gerekirse WhatsApp paralı değil. Türkiye'den kaldırılmıyor. Çünkü 8 Şubat'tan sonra siz eğer sözleşmeyi hala onaylamıyorsanız WhatsApp kullanamazsınız. Kısaca bu. Şimdi Diyelim ki ben WhatsApp kullanmak istemiyorum. Ve bilgilerimin de dışarı sızmasını istemediğim için uygulama kullanmak istiyorum.
Bu bilgilerimin dışarı sızması
Hangi uygulamalar var? Yani şöyle diyeyim. <laughs> Tabii ki de o kısma gelmeyelim.
durumu tabii söz konusu değil.
O kısma gelmeyelim çünkü hepsi sızdırılıyor. Öyle sızdırılmaz diye bir şey yok.
Tabii ki.
Şöyle diyeceğim sadece. Hangi uygulamalar kullanılabilir? Hangileri işinize yarayabilir?
Alternatif olarak
Hangileri işimize yaramaz? Hangilerini indirmememiz lazım? Bunlarla ilgili bilgiyi Alperen yine bize sağlayacak. Söz sende Alperen.
Ben birçok uygulama denedim. Onlardan birkaçıyla alakalı konuşacağım ama hiçbirisi uzun süredir WhatsApp kullandığımız için ona denk bir uygulama gözüme çarpmadı. Şimdi bu uygulamalardan meşhur olanlardan bahsedeceğim. Herkes yoğunluk olarak Telegram'a geçiyor. Bu Telegram'da bir Rus yapımı bir aplikasyon. Yani buna da çok güvenemezsiniz. Herkes geçiyor tabii Telegram ama ben pek tavsiye etmiyorum. Zaten arayüzü falan da pek hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Zaten çoğu kişi duymuşsunuzdur. İlla ki bir girip bakmışsınızdır. Herkes Telegram'a geçelim diyor. Bunun haricinde hani yerli olsun, en azından bizim ülkenin yazdığı bir şey olsun diyorsanız Dedi veya Bip alternatifleri var. Dedi'de ama ben şöyle bir sıkıntı yaşadım. Arama, sesli ve görüntülü aramada sürekli internet bağlantısı problemi veriyor. Zaten onların da ekran kaydını aldım. Aynı şekilde belki kendi cihazımda problem vardır diye başka cihazlarda da denedim. Benzer problemler var. Sadece mesajlaşmak istiyorsanız hem yerli olduğuna güvenerek kullanabilirsiniz. Çünkü dediği BTK, yani Bilgi Teknolojileri Kurulu yazmış. Bakabilirsiniz. Beni gene tatmin etmedi, söyleyeyim. Elon Musk'ın önerdiği Signal var. Bu güzel. WhatsApp'a daha yakın. En azından rahatsız etmeyecek bir arayüzü var. Eğer çok sadece mesajlaşacaksanız ve güvenliğinize çok fazla önem veriyorsanız Wickr Me uygulaması var. Bunda işte girişte çoğunda var ama WhatsApp'ta koymuştu. Parmak iziyle girme. Tabi bunun dili İngilizce. Bunu Türkçe'ye çeviremedim ben. Bunda harici olarak ekran görüntüsü alamıyorsunuz. Bunu ayarlardan açmanız gerekiyor.
O şekilde alabiliyorsunuz. Ya bunda genelde mesajlar süreli oluyor. İşte 6 gün gibi bunları ayarlayabiliyorsunuz. 12 saatten başlayıp 6 güne ya da kendiniz random olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Yani silinmiyor. Bunun yerine artı olarak bir de kısa süreli koymuşlar. İşte 5 saniye, 1 dakika, 30 dakika gibi bir gün olmak kaydıyla. Bir de artı olarak siz biri mesaj attı girdiğiniz zaman direkt o mesaj görünmüyor. Yani yanınızda biri varsa bir anda girdiniz, mesaj okunmuyor. Üzerine bastığınız zaman mesajın görüyorsunuz. Güvenlik açısından bana bir tık daha iyi geldi. Buna ek olarak da görüntülü konuşma yapamıyorsun dedim ama sesli konuşma son zamanlarda güncelleme ile gelmiş olması lazım. Eğer zaten sesli ve görüntülü konuşma yapacaksanız sadece Google Duo'yu tercih edebilirsiniz. Hem daha az data harcaması hem de daha fazla kullanıcıyla birden görüşme sağlamanız açısından güzel bir uygulama. Çoğu kişinin zaten direkt cihazında yüklüdür. Google'un kendi programlarından bir tanesi. Eskilerden, çok eskiden kullanılan iki uygulamadan da bahsetmek istiyorum. Viber ve Line. Eskilerden kullanmışsınızdır illaki. Bunlar da tercih edilebilir. Bir keza Turkcell'in. Bu Turkcell'liyseniz eğer kendi içinde kampanyaları var. İşte soru bilip onun üzerinden internet kazanabilirsiniz. Bazıları ücretli, ücretsiz, onlar yazıyor zaten üstünde. Birçok Turkcell'ler için avantajı var. Hatta BIP'te Turkcell'ler konuştukça da internet kazanıyor. Bence bunların içinde signal 1, BIP'te 2 olmak üzere bu iki uygulama kullanılabilir. Hem görüntülü, sesli arama olarak hem de normal yazışma olarak bence WhatsApp'a yakın ikisi de. Benim diyeceklerim bu kadar.
Anladım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün kardeşimin öğretmeni aradı. İşte saat 6 gibi falan. İşte mesaj gelmiş ona Cumhurbaşkanlığından. Bip kullanın demişler. Şu an yaygın olarak Telegram ile Bip önde gözüküyor. Fakat senin dediğin gibi dedi var ama dediği de Bip varken yatırım yapılmaz.
Evet.
Veya yatırım yapılırsa da Bip kadar ilerlemiş olabilir mi?
Gelişmesi lazım.
Sıkıntı. Şimdi şöyle bir sıkıntı da var. Sen şimdi WhatsApp'tan sözleşmeni çektin. Diyorsun ki ben WhatsApp istemiyorum. Okey, tamam. Kimse sana bir şey dediği yok. Çıkıyorsun. Peki abi, Şey ne olacak? İşte Facebook ne olacak? Twitter ne olacak? Instagram ne olacak? İleride bunlar da şey yapacaklar.
Instagram
Sözleşme çıkaracaklar. O yüzden hani bence şimdiden hani çok geç kalınmış bir şey.
tabii ki.
Şimdiden bir uygulama yapılması lazım. Erkenden yola çıkması lazım uygulamaların. Çünkü böyle bir sıkıntı şu an başladı. Yakında Instagram'da da başlar, Twitter'da da başlar, Facebook'ta da yakındır hani.
Yani WhatsApp'a ek uygulamalar bulabiliyoruz ama Instagram gibi ya da Twitter gibi bir uygulama bir alternatifi yok henüz.
Ya
Yani en azından onlara yakın bir kalitede.
evet. Shutterstock var. Tabii Shutterstock kim kullanır? O da meşhur.
Yani
Pixel var mesela. Hani Instagram tarzı ama
Snapchat var.
ya Snapchat'i de hani çok kimse kullanmaz.
Mesela sadece durum falan paylaşabiliriz.
Evet.
Tabii ki.
Şimdi
Yani ama şimdi Instagram herkesin kullandığı, en azından alıştığı bir uygulama. Twitter'da keza öyle. Bunların alternatifini yapmak lazım. Geç kalındı ama gene de hiçbir şey için geç değildir.
tabii ki de ya. Yani hiçbir şey için geç değil.
Hala yapılabilir.
Hani Bip bayağı eski bir uygulama. Hani Bip'in eski olması şu zamanda öne çıkartıyor onu.
Evet.
Yani Bip eski bir uygulama olmasaydı belki Bip de duyulmayacaktı. Öyle kalacaktı ama Bip bayağıdan beri var.
Tabii ki yani Dedi'nin yeniden çıkması gibi olacaktı. Dedi mesela yeni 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 daha benim yeni gördüğüm bir uygulama.
Yani ben de diye baktım, çok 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 bayağı eksik bir uygulama.
Ama çok eksiği var. Ha, mesela Signal üzerinden ben dosya aktarımı yaptım. Belge olarak tabii ki. 600 megabaytlık bir video attım. Gönderimde bir sıkıntı yaşamadım. WhatsApp'ta mesela bu 100 megabit'ti.
Evet, WhatsApp'ta 100 megabit ben şimdi söyleyecektim. Hani belki böyle bir şey olması.
Ama mesela Signal'de farklı bir platforma gönderemiyorsunuz. Sadece Signal içerisinde paylaşabiliyorsunuz. Mesela WhatsApp'ta bir şey gördünüz, bunu paylaşıp Instagram üzerinden ya da başka bir şey üzerinden paylaşabiliyordunuz.
Hmm,
Onda öyle bir durum yok. Aynı şekilde Dedi'de de denedim.
anladım.
Onda da paylaşamadım. Böyle bir durum var.
Garip.
Yani WhatsApp da çok eskilerden ama bayağı geliştirilmiş bir uygulama. Kendisine fazla alıştık.
Eğer çoğu kişi de Bip'e veya Signal'e yönelirse onların da zamanla daha da iyileştirileceğini düşünüyorum.
Anladım.
Ama bence gerekmedikçe Telegram'a geçmeyin ya da dediği.
Şimdi sana bir şey sormak istiyorum. Bip'te görüntülü arama ile normal arama var değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet. Sesli ve görüntülü arama mevcut.
Dosya gönderimi de var bildiğim kadarıyla.
Onu da şu an bir deneyeyim. Dosya gönderebiliyor muyum? Evet. Doküman, galeriden, konum bilgisi. Yani bip üzerinden para bile gönderebiliyor musunuz?
Yani Bip biraz daha alternatif olabilir. Hem Türkiye'de geliştirilen bir uygulama olduğu için, kendisi yerli bir uygulama olduğu için şöyle bir alternatif seçenekleri de olabilir. İşte faturalarınızı Bip üzerinden ödeyebilirsiniz hatırlatma yaparak falan. Bunlar eklenebilir Bip'e. O yüzden önerebileceğimiz iki tane program arasında Signal da değil, Telegram'la Bip var. Şu an çok yaygın olarak kullanılıyor ama hani bizim söylememiz gereken şey, biz Telegram önermiyoruz.
Ben kesinlikle önermiyorum.
Telegram çok çok yetersiz bir uygulama çünkü. Yani WhatsApp'a kıyasla çok şey bir uygulama. Fakat şunu da unutmamak lazım.
Böyle ucunca kalıyor.
WhatsApp Türkiye'den hiç çıkmayacak bir uygulama yani. Yine birileri kullanacak WhatsApp'ı.
İlla ki.
Yani. Ama abi ben işte
Ya bu zamana kadar her şeyimiz gitti zaten. Bunlara yapacak bir şey yok.
yani
Bu zamana kadar kullandığımız bütün veriler işlendi, satıldı.
tabii ki de. Ya affedersiniz ama giydiğimiz donun rengine kadar biliyorlar şu an.
Sizin bu zamana kadar gönderdiğiniz bütün sesler gitti yani. Ya tabii ki. Zaten senin hakkında bir şey yapmaya kalksalar zaten ellerinde bulunan veriyle her türlü yaparlar.
Evet. Yani kısaca böyle.
Ya bundan sonrası yasal yani yaparlar. Çok fazla da üstünde durmaya bence gerek yok.
Evet.
Ama gene de içim rahat olsun. Ben bırakayım WhatsApp'ı diyorsanız Bip'e geçin. Hadi Elon Musk önerdi diye Signal de kullanabilirsiniz. Bu iki alternatifi sunuyorum ben. Geri kalan benim için gereksiz, yetersiz daha doğrusu.
Anladım. Zaten ekranda uygulamaların arayüzlerini de görüyorsunuz şu an. Hani ben kullanacak olsam WhatsApp dışında bir program, ki artık bizim öğretmenlerimiz de farklı programlar kullanmak istiyorlar. Yani ben Bip'e geçerim şahsi olarak. Çünkü Telegram'ın aslında Türkiye'de neden böyle popülerleştiğini genç insanlar çok iyi bilir.
Ve ben verilerimin biraz dışarıda durmasındansa içeride durmasını isterim diyorsanız kesinlikle Bip'e geçmelisiniz. Çünkü Telegram çok güvenilir bir yer değil. WhatsApp daha güvenilir ona bakarak.
Bence.
Yani.
Bir Telegram'ı indirdiğiniz zaman bir girin uygulamalar üzerinden istediğiniz izinlere bir bakın. Benzer şeyler.
Evet.
Nereden baksan kendisini kullanmayacağı şeyleri bile istiyor. Ben şeye çok gülmüştüm. İşte titreşimi denetleme falan izinleri de vardı. Bunları zaten değiştiremiyorsunuz da. Böyle bir uygulamanın neden yani titreşimi değiştirme seçeneği olsun ki? Böyle bir izin talep etsin.
Ya değişik bir uygulama işte ya. Ben şöyle diyorum. Telegram kullanmayın. Kullandırtmayın. Bip'e geçelim. Hani çünkü yerli bir uygulama, yerli bir uygulamayı da geçtim. WhatsApp dışında kullanabileceğimiz alternatif tek uygulama gibi gözüküyor. Ha, Türkiye içindeki, evet bak mesela para gönderme örneğinden bahsettin.
Evet, en azından kaliteli biraz daha.
Yani Türkiye'nin içinde, hani Türkiye içinde kullanabileceğimiz şeyler.
Evet, ben o an baktığım kişi Turkcell'liydi gene ama
Evet.
girip sayfasına baktığım kişi Turkcell'liydi. Hatta bir de farklı bir operatör olana bakayım. Onda da aynı seçenek çıkıyor mu? Aynı şekilde başka bir hatta da gönderebiliyorsunuz.
Anlaşıldı.
Kendi kredi kartı üzerinizden gönderim yapabiliyorsunuz.
Şey mi gönderiyorsun? TL mi gönderiyorsun karta?
Evet, TL gönderiyorsun. Yani para gönder seçeneği var.
Anladım.
Tutar seçebiliyorsunuz. Kendi seçtiği tutarlar da var. 10, 20, 50 şeklinde. Kendinizde harcayacağın tutar seçebiliyorsunuz. Altta da kart seçimi bulunuyor. Tabi bu para ona nasıl bir şekilde gidiyor bunu bir denemek lazım. Hattına mı gidiyor yoksa nasıl oluyor onu bilmiyorum. Belki karşıdaki kişi de Bip'e kart numarasını eklerse belki o hesaba gidebilir. Veya bunun bir kullanım ücreti var mı? Bunu biraz araştırmak lazım. Ama bence güzel bir şey.
Yani Bip şu anda alternatifsiz WhatsApp alternatifi. Yani kendi alternatiflerine bakarak çok alternatifsiz bir uygulama. O yüzden Türkiye'de WhatsApp yerine Bip kullanılabilir. Biz Bip'i öneriyoruz. Onun dışında da hani resmi dairelerde
En azından gizliliğinize önem verirsiniz birazcık.
yani verilerin dışarıda depolanmasındansa Türkiye içinde depolanmasını herkes ister.
Daha bu kesin bir veri
En azından dava edeceğin yer de Türkiye'de olduğu için sıkıntı da olmaz.
Aynen, bir sıkıntı olduğu zaman.
Çünkü kişilik haklarını koruma yasasından faydalanabildiğin için ve Türkiye'de yapılan bir uygulama eğer senin verilerini dışarı aktarmaya kalkarsa ve sen de şikayet edersen o zaman dava görülme süreci, evet, ya yasal işlem süreci dışarıda başlıyor ama daha kısa sürer.
En azından yasal işlem başlatmaz. Daha kısa sürer.
Zaten Türkiye'de bir davanın sürmesi 9 ay sürüyor. Bir de yurt dışındaysan çok uzuyor.
Tabii ki. Zaten onlara kimse uğraşmak istemez.
Yani evet. Yani bizim önerdiğimiz uygulama bip ve bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için, bizi izlerken destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.